Doktor Dilek Peker, dermatoloji uzmanıyım. Bugün sizlere tasarım dolgulardan bahsedeceğim. Hyaluronik asit uygulamaları bizim kozmetik amaçlı uyguladığımız anti-aging uygulamaların en başında gelmektedir. Çünkü hyaluronik asit kendi ağırlığının 1000 katı kadar su tutabilen bir molekül. O yüzden de bu uygulamada çok kullanışlı bir molekül. Hyaluronik asitli dolguların doku içerisindeki kalıcılığını artırmak amaçlı içerisine çapraz bağlı bazı ajanlar eklenmiştir. Tıpkı bir matruşka bebek gibi iç içe geçmiş mikroküreciklerden oluşan dolgular üretilmiştir. Bu sayede de bu tür dolguların dokuda hiçbir reaksiyona sebep olmadığı, alerji riskinin bulunmadığı gösterilmiştir. Ayrıca tasarım dolgular çok az materyalle daha fazla hacim üretebilme özelliğine sahip. Bu nedenle bu dolgulara tasarım dolgusu adı verilmekte. Ve tasarım dolguları birçok alanda kullanabilmekteyiz. Jawline dolgu uygulaması, elmacık bölgesiyle yanak şekillendirme, şakak bölgesinde zaman içerisinde oradaki dokunun çökmesiyle ortaya çıkan yaşlı görünümde yine dolgu uygulamalarıyla düzeltilebilmekte. Gözaltı çöküklüklerine gözaltı dolgusu olarak, burun şekillendirmede burun dolgusu, dudak üstü barkod çizgilerinin düzeltilmesinde, dudak gençleştirmede ve şekillendirmede, boyun çizgilerinde, el dolgusu olarak da el yaşlılığının düzeltilmesinde yine tasarım dolgular bize yardımcı olmakta. Hyaluronik asitli dolguların en güzel avantajı da beğenmediğimiz veya istemediğimiz bir durumla karşılaştığımızda kolaylıkla eritilebilir olmasıdır. Ayrıca dolgular diğer uygulamalarla da kombine edilebilir ki bunlar botoks, gençlik aşısı ve ip uygulamalarıdır. Hyaluronik asitli dolgular güvenli bir molekül olduğu için herhangi bir yaşı yoktur aslında. İhtiyaç olan her yaşta uygulanabilir. Bazen gözaltı çöküklükleri 20'li yaşlarda bile başlayabiliyor. Bu yaşlarda bile dolgu uygulaması yapılabilir. Güvenli bir moleküldür. Eğer sizler de tasarım dolgu yaptırmak istiyorsanız mutlaka bir uzman doktor tarafından destek almanızı öneririm. Herkese sağlıklı ve mutlu günler dilerim.